Çok teşekkür ederim Ferit. Babamın yanında beni savunduğun için, kendimi güvende hissettirdiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Ben de çok teşekkür ederim. Arkamdan bir güzel oyun çevirdiğin için.
Ferit, deme böyle ne olur. Bak tamam haklısın ama kendimi bir açıklamama izin ver lütfen. Okulda da konuşturtmadın zaten.
Ne konuşacaksın ya? Ne açıklayabilirsin sen bana? Ya sen benden habersiz o herifle kayıt yaptırmaya gittin. Ne konuşacaksın çok merak ediyorum.
Ferit, tamam bak haklısın. Haklısın. Sana haber vermem gerekiyordu ama sabah işte Kaya'yla konuşunca birden heyecanlandım ben de, ne yapayım? Zaten bu okula kayıt olup olmama kararını bana bırakmıştın. Yani en azından ben de kayıt hakkımı kaybetmeyeyim diye yaptım.
Ne anlatıyorsun ya sen? Sen sabah kalkıp bana söylesen Ferit ben vazgeçtim okula kayıt yaptırmak istiyorum desen ne diyeceğim ben sana? Zaten kaydını yaptırmaya gitmişim oraya.
Diyecek bir şeyim yok Ferit. Gerçekten yok. Ama bak Ferit, asla, asla seninle konuşmadan o okula gitmeyecektim zaten. Ya aklımın ucundan bile geçmedi gizli saklı okula gitmek Ferit.
Böyle bir şeyi nasıl yaparsın aklım almıyor ya. Ben sana demiştim zaten arkandayım diye, seni destekliyorum diye.
Özür dilerim.
Benden daha mı çok güveniyorsun ona?
Ferit saçmalama. Saçmalama. Sen benim her şeyimsin. En kıymetlimsin bu hayattaki. Seni hayatımdaki en büyük hayalimden vazgeçebilecek kadar çok seviyorum. Seni herkesten, her şeyden çok seviyorum Ferit.
Aynen. Gördük.
Ferit.
Ne olur anla beni bir tanem. Ne olur. Bak, ben okula gitme kararı falan almadım. Sadece kaydolmaya gittim. O da hakkımı kaybetmeyeyim ne olur ne olmaz diye. Keşke sabaha geri dönebilsem. Yaptığım hatayı telafi edebilsem ama oldu işte bir kere, ne yapayım? Bir hata yaptım. Büyük bir hata yaptım, haklısın. Seninle konuşmam gerekiyordu, haklısın. Ama konuşamadım işte Ferit. Olmadı, yapamadım. Ne olur affet beni. Seni çok seviyorum. Herkesten, her şeyden daha çok seviyorum. Tekrardan çok teşekkür ederim. Çok korktum biliyor musun? Babamın tarafında olacaksın diye çok korktum Ferit. Ama sen o sinirine rağmen benim yanımda durdun. Beni ezdirmedin. Bunun benim için ne demek olduğunu biliyorsun değil mi?
Ben varken yanında kimse zarar veremez sana. İnatçısın inatçı. Keçisin. Keçi. Antep keçisi. Korkma tamam mı? Ne babandan ne bir başkasından. Hiç kimse üzemez seni.
En çok ben üzerim diyorsun yani.
Hayır öyle demiyorum salak. Beni dinlersen asla üzülmezsin diyorum.
Sen var ya sen. Sen bugünü benim en mutlu günüm yaptın.
Tamam dur.
Ya, akşam ne yapıyoruz?
Ne akşam ya? Ne yapıyoruz akşam?
O ne demek Ferit? Ben artık üniversiteliyim. Bunu kutlamayacak mıyız?
Ay tabii sen de haklısın Seyran. Okul okul diye evde 3. Dünya Savaşı'nı başlattın.
Of.
Haklısın yani.
Ya Ferit dalga geçme ya. Bunu kutlamamız lazım. Haksız mıyım? Ya bugün benim geleceğimin yazıldığı gün. Bugün <laughs> dünyanın en mutlu günü. Bugün insanlık tarihinin en önemli günü Ferit. Tabii ki kutlayacağız. Organizasyonu da ben yapacağım.
Ah ne organizasyonu ya? Ya Seyran sen şimdi saçma sapan bir yer bulacaksın. Güvenemem ki ben sana bu konuda.
Görürsün bakalım. Muhteşem bir akşam olacak. Muazzam.
Okey o zaman. Peki öncesinde muhteşem bir duşa ne dersin?
Ay Ferit, hayır derim. Yani hevesini kırmak istemem ama akşam için çok büyük organizasyonlarım var. Bunları halletmem lazım.
<laughs>
Dur bırak.